Melis ne yapıyorsun?
Yemek yapıyor.
Yemek mi yapıyorsun? Ne yemeği yapıyorsun?
Sinek var anne.
Oh, sinek mi? Oh!
Aman Allah'ım. Anne bak. Kardeşim sakın kıpırdama.
Mehmet ne gördün? Oh!
Örümcek.
Sakın kıpırdamayın.
Çok korkuyorum.
Aa, çok korkuyorum.
Çok korkuyorum. Şimdi onu öldüreyim.
Aa!
Mehmet, Mehmet hemen o yastığa. Ah, vur, vur, vur. Çabuk vurun.
Anne burada bir tane daha var.
Çabuk. Melis öldür onu. Öldür. Öldür. Melis, Mehmet sen de yastıkla vur. Mehmet yastığı vur. Vur. Çabuk vur. Öldürün onu. Öldürün. Öldürün onu. Dur. Öldü galiba. Öldü. Öldü. Öldü.
Aa, anne orada bir tane daha var.
Hani? Aa! Çabuk vur. Melis. Melis vur. Melis vur. Çabuk. Kaçtı altına. Elle. Mehmet ittir onu ittir. Aa! Ölmüş galiba. Ellemeyin. Dur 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 dur. Dur durun. Durun durun Mehmet dur. Mehmet dur bir dakika. Melis dur. Melis dur. O ölmüş artık. Bırak onu bırak. Mehmet onu hemen bacağından tut. Hemen dışarı atalım onu. Çabuk. Tuttun mu? Çabuk koş götürmemiz lazım onu. Çöpe. Mehmet içine koy hemen. Çabuk at. Aa, düştü. Melis attın mı? Hah, çabuk atalım çöpe onu. Getirin çocuklar. Mehmet, Mehmet at onu. Hah. Artık hemen ağzını bağlayalım. Kurtulduk. Oley! Oley!
Kurtulduk oley.
Kurtulduk çocuklar.